1934 yılında seçme ve seçilme hakkı verilmesiyle ülkemizin gücüne güç katan kadınlarımızın Kadın Hakları Günü'nü canı yürekten kutluyorum. Türk kadınının hem tarihimiz boyunca hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en zor günleri olan kurtuluş ve kuruluş yıllarında milletimizin ayağa kalkması için benzersiz bir mücadele verdiğini asla unutmamalıyız. Dün yavrusunu sırtına bağlayıp kağanlarla cepheden cepheye yardım ulaştıran, vurulan erkeklerin tüfeğini kapıp sipere koşan, ülkenin selameti, kurtuluşu, birlik ve beraberliği için canını ortaya koyan kadınlarımız, bugün ise ülkemizin her yönden daha yaşanabilir bir ülke olması için en ön safta büyük mücadele vermektedirler. Kadın hareketi olarak ülkemize güç veren bir partinin mensubu olan bizler, sadece bugün değil, sonsuza kadar kadınlarımızın ve haklarının yanında yer alacağız. Kadınlarımızın ülkemize katkılarını takdirle belirterek günlerini tekrar kutluyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum.